Uludağ'a giderken Bursa üzerinden gitmek zorundasınız. E tabi Bursa dendiğinde de İskender döner yemezseniz hata etmiş olursunuz. Biz de hemen kebapçı İskender'e geldik. Oktay Bey, işletme müdürümüz.
Müdürümüzü bulduk. Tam da yerindeyiz herhalde. Gerçek yerindeyiz.
Doğru yerdeyiz.
Doğru yerdesiniz. bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, sıfırdan inşa edilmiş bir binadır bu bina. E, İskender Dede'nin set başında Irgandı Köprüsü'nde e, bulunan, şu anda yok tabi, bir malikanesine benzetilerek Sayın Yavuz İskenderoğlu tarafından bizzat kendi mimari şeyleriyle, görüşleriyle e, yapılmış, iki bin üç yılında da hizmete açılmış bir bina burası.
Yapılmış. Evet. Uzun sürmüş
Evet.
Evet.
ki bu kadar e, başarı ortada zaten.
Evet, e, orijinal parçalar mutlaka bulunup monte edilmiş, e, eskiye benzetilmek için de uzun uğraşlar verilmiş burada, evet.
Evet.
E, lezzet açısından tartışılmaz zaten İskender kebabı ama e, böyle bir yerde yemenin de ayrı bir keyfi oluyor.
Evet.
O yüzden bunun e, açıklamasını sizlerden istedik. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz gidiyoruz mutfak bölümüne ve ustaya soralım bakalım işin sırları nelermiş.
Hemen mutfağa gidelim.
Evet şefim, e, işin sırrı nedir?
İşin sırrı sevgidedir ve el becerisi sanat. Ben bu işimi severek yaptığım için İskender ailesinde bulunmaktan zaten çok hoşnutuz. Sosumuz var, tereyağımız var, dede sos. Bu özellikle dede sos dediğimiz sırrı bizde saklı. Bunu açıklamayacağım.
Evet.
Ee, bunu üstüne tatbik edip en sonda tereyağı döktükten sonra müşteriye sunuma geçiyor. Hazır hale geliyor.
Sıra tabii her zamanki gibi yeme faslına geldi. Ama bir üzüm suyu geldi.
Evet.
Bu bunun özelliği nedir? Neden?
Bunun özelliği üzüm suyunun midenizi rahatlatması, hazmı kolaylaştırması, kan şekerinizi düzeyde tutması.
Bu lezzeti yedikten sonra mideniz rahatlasın diye üzüm şırası içiyorsunuz bir de.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet. Son sırada tadına bakma var.
Döneri birçok yerde yiyor ya da yemiş olabilirsiniz ama hakikaten çok farklı bir lezzet. Buyurun efendim.
Tereyağımız da geldi.
Of. Biz kilo almayalım da kim alsın? <laughs> Kim alsın?
Sonra bana kızıyorlar.
Şu anda sizlerin ekranına yansıyor mu bu görüntü bilmiyorum ama eğer ki dikkatli bakarsanız kristal tanesi şeklinde karların yağdığını göreceksiniz. Müthiş bir görüntü.
Bizler şimdi sizlere on on beş kadar fotoğraf göstereceğiz ve bu fotoğraflarda işte bakın o kristal tanelerinin, karların nasıl göründüğüne şaşıracaksınız.
Malum Ege bölgesinde yaşıyoruz ve hepimiz kara hasretiz. İsterseniz gelin küçücük bir kar tanesi nasılmış onu görelim.
I'll give it to you as long as you want. You know I got it.
Evet, Uludağ maceramız da maalesef burada sona erdi. Çok keyifli, çok güzel bir geziydi bu bizim için. Zaman zaman düştük, zaman zaman üşüdük ama süperdi diye düşünüyorum.
Ama şunu da paylaşmak istiyorum. İnanın o kadar zor ki burada çekim yapmak. Diğer yörelere göre e, ben çok zorlandım.
Evet, koşullar çok ağır, inanın.
Hani arabaya binip bir yerden bir yere gitme şansınız da yok.
<laughs>
Çok üşüdük ama biz elimizden geldiği kadar sizlere buradaki güzel e, kareleri göstermeye çalıştık. Haftaya başka yere gideceğiz. Başka yerleri sizlere göstermeye çalışacağız. Eğer sizin yörenize gelmemizi istiyorsanız sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz otuz üç on yedi yetmiş numaralı telefondan mesai saatlerinde bizlere ulaşabilirsiniz.
Ersin, bakıyorum yerinde duramıyorsun bu arada. Ben de hemen internet adresini hatırlatıyorum.
Duracak gibi değil.
w w w nokta gezginler nokta t v. Bize yazıyorsunuz, bizden cevap bekliyorsunuz ve aynı zamanda eğer ki kaçırdığınız bölümler varsa tıklayıp izliyorsunuz.
Şu anda hava çok soğuk. Biraz kısa konuştuk ama ne kadar soğuk olduğunu arkada göstermek istiyorum. <laughs> Arabamız zaten mahvolmuş durumda. Bizler yola koyulacağız ama araba çalışır mı çalışmaz mı onu da bilmiyoruz. Haftaya görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Güzeldi. Kapa yazı. Tamam, çok güzel. Yazıyı kapatmayalım. Güzel yazıyı kapatmayalım.
<clears throat>
Yazıyı iyi kapatmayalım.
Bana diyorsun galiba sen.
Evet, başlayalım. Başlayalım.
Kapatma.
Yere otur. Yere otur. Otur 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 otur. Bu bir tuzaktı.
Ay.
Oo, ben de kaldım.
Çekici çağırın. Çekici gelsin. Traktör gelsin.
Biri beni kurtar.
Çıkartma nasıl hocam? Ayakkabıları çıkartmış ya.
Şey, kendin kalkacaksın. Onları çıkarmadan.
Nasıl kalkacağım?
Şöyle.
Ama ne diyorum ben ya?
Bağırıyorsun bir de, niye bağırıyorsun?
Harbiden <laughs> niye bağırıyorum ben?
<laughs> Bağırıyor sanki seninle konuşuyor. <laughs> Köseleyle ne zor işmiş ya.
Evet, her bir gövdesi olur mu ya gövdesi? <laughs> Her bir gövdesi.
Nereye gidiyorsun ki yani?
Çok uzağa gittin çok.
Ay. Ay. Bak neden, neden kaygan yere götürüyorsun?
İntikam, intikam.
<laughs> Allah.
We were just another band out of Boston on the road and trying to make ends meet. Playing all the bars, sleeping in our cars, and we practiced right out, out in the street.